Her zaman bir canavar kameranın içinin nasıl bir şey olduğunu merak etmiştim doğrusu. Hiç de fena değilmiş, evet. <laughs> Şimdi biri gelse de şu işi biraz...
Bir şey söyleyeyim mi? Hayır. Bu firavun bir yıl daha kötü bir fotoğrafın çilesini çekmeyecek, tamam mı?
Aa, bunun bir sorun haline gelebileceğini biliyordum.
Merhaba yakışıklı. İyi görünüyorsun.
Yıllık fotoğrafın harika olacak.
Wow. Oh, tabut fonum dondu. Yine.
Evet, teknolojik güçlerimize yenik düşüyoruz.
Merhaba Deuce.
Merhaba Frankie. Sen iyi misin?
Bugün fotoğraf günü ve ben çok gerginim. Tir tir titriyorum. Bu sana da olur mu? Oh, hayır. Sen hiç gergin olmazsın. Sen çok havalısın.
Ah Frankie.